Gel azıcık benim yanıma, seveyim azıcık sana.
Ha. Ama beni sev.
Gel.
Tamam, sev hadi.
Ah, gel.
Bir tane daha öp. Ben de öpeyim.
Bu kadar. Aa, sanını bile yapmadı.
Öptüm, elini öptüm.
Bak, bakalım.
Bir daha mı öpeceksin? Öp hadi.
Hadi tamam.
Burayı da.
Ah yavrum.
Oo, ne güzel öptüm. Ay ay ay.
Yavrularım benim, benim. Ah analarım benim.
Ne güzel sevdin.
Ah yavrularım. Evlatlarım.
Özledin mi sen beni?
Nasıl etmedi?
Seviyor musun beni?
Sana mı? Ben korkarım çok ben.
Anneanne. Parka gidelim mi?
Nereye?
Parka. Gelir misin?
Aha.
Emin misin?
Ben bilemiyorum ama yemeğe gitmem. Ben elime kendime giderim ben. Çocuk çocuk da bu kadar. Dedi bak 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 Allah ailede. Bak ailede ben onu ne yapayım?
Sev.
Tamam.